Uzun bir süre şamanlar, Sibirya'dan Hindistan'a, Afrika'dan Amerika'ya kadar geniş bir bölgede yaygın olarak görüldü. Türk halklarının çoğu şamanist geleneklere sahipti ve gök tanrı anlamına gelen Kök Tengri adlı yaratıcının üstünlüğüne inanıyorlardı. Türklerin M.S. 751 yılına kadar şamanizmi benimsedikleri ve şamanik ritüellerle geleneklerini oluşturduğu tarih boyunca izi sürülen bir gerçek. Bugün bile bazı geleneklerimiz ve inançlarımız şamanizmden geliyor. Şamanizmin temelinde çevreyle bütünlük ve eşitlik kavramı yatıyor. Yani bir ağaç, bir karınca, bir kristal ve bir insan eşit varlıklardır. Çünkü her biri aynı özden yaratılmıştır. Bir bilince, bir enerjiye, bir hafızaya sahiptir. Bu nedenle şamanlar ormana girdiklerinde önce saygı gösterir ve sonra ormanın ruhuna selam vererek izin isterler. Çünkü ormandakiler sadece ağaç ve yabani hayvanlar değildir. Onlar ruhları olan bilinçli canlılardır. Bu inanca animizm denir. Şaman kelimesinin etimolojisine ilişkin bir teori, öz denetimini kaybeden bir adam köküyle ilgili Tunguz dillerinden geldiği, ancak aynı zamanda Budist münzevi anlamına gelen Hint-Avrupa kökenli bir kelime olduğudur. Eski Türkler şaman kelimesi yerine kam kelimesini kullanmışlardır. Türkler İslamiyet'e geçmeden önce de tek bir yaratıcıya inanıyorlardı. Yaratıcıya Çelep, Ogan, Bayat, Ülgan gibi çeşitli isimler verdiler. Bu isimler yaratıcının ön plana çıkartmak istedikleri özelliklerine göre verildi. Bu kelimeler İslamiyet'ten sonra bile Tanrı'ya atıfta bulunmak için kullanıldı. Çelep, yaratıcı ve çok merhametli, Ogan, kudretli, Bayat, bol, arttıran, çoğaltan, Ülgan ise büyük anlamına gelir. 10. yüzyılda yazılmış olan Kutadgu Bilig'de bu sıfatlara sıkça rastlanır. Osmanlı döneminde kullanılan çelebi kelimesi ise çelep'ten gelir. Gelelim şamanların kim olduğuna, neler yaptıklarına ve ilginç ritüellerine. Şamanlar enerji hakkında derin bir bilgiye sahiptirler. Gerek doğada gerekse insan bedeninde enerjinin nasıl çalıştığını bilirler. Bulundukları kabilenin şifacılarıdır. Avlanma sırasında av hayvanlarının yerini tespit ederler, kehanette bulunabilirler ve öteki alemdeki diğer varlıklarla iletişime geçebilirler. Şamanlar transa girerek astral aleme giderek ruhlarla iletişim kurabilirler.
Bu ruhlardan bazıları astral alemde kaybolmuş ruhlardır. Şamanlar öte alemden bu ruhlara rehberlik ederek Spatyom'a geçmelerine yardımcı olur. Spatyom, öldükten sonra ruhların geçtiği varsayılan astral boyuttaki öte alemdir. Bir kabilede şamanların nasıl seçildiği meselesi ise en ilginç konulardan biridir. Şamanlar bazen sıradan insanlardan ayrıldığı bir dış görünüşle doğarlar. Örneğin bir şaman vücudunda diğer insanlardan daha fazla kemikle, dişle veya parmakla doğabilir. Tamamen sıradan bir görünüşle de doğabilir. Ancak ruhlar şamanı seçer. Ergenlik tipik olarak ruhların şamanın yaşamında açık bir rol almaya başladığı noktayı işaret eder. Ruhlar seçilen kişinin histeriye düşmesine, tekrar tekrar bayılmasına, vizyonlar görmesine neden olur ve bu olay haftalarca devam eder. Sonunda bir vizyonda veya rüyada şamanı seçen varlık veya varlıklar ortaya çıkar ve niyetini duyurur. Bu çağrı şamanın güçlerini kabul etmesi ve kullanmasına yöneliktir. Eğer seçilen kişi ruhların çağrısını kabul etmez ve güçlerini reddederse çeşitli ıstırap ve eziyetlere maruz kalır. Şaman hastalığı olarak bilinen bu eziyetler aylarca hatta yıllarca sürebilir. Kişi güçlerini kullanmayı reddettiği ve şamanlığı kabul etmediği sürece eziyet devam eder. Şaman adayı sonunda pes ettiğinde uzun bir uykuya dalar. Bu uyku genelde 3 gün, 7 gün veya 3 kez 3 gün sürer. Bu uzun uyku sırasında inanışa göre ruhlar adayı parçalara ayırarak şaman işaretini ortaya çıkartır. Aday bu uykudan uyandıktan sonra artık bir şamandır. Bir nevi inisiyasyon sürecidir. 20. yüzyılın ortalarına kadar psikoza meyilli kişilerde şaman olma korkusunun çeşitli halüsinasyonlar görmelerine neden olduğu ve bazı kişilerin şaman olma korkusu sebebiyle akıl hastanesinde yattığı kayıtlara geçmiştir. Şamanik inisiyasyonda bir trans hali söz konusu olsa da durum halüsinasyondan farklıdır. Şamanlar bilinç değiştirirler ancak fiziki alemde olanlar ile astral alemde olanların ayrımının tamamen farkındadırlar. En çok neyi merak ettiğinizi biliyorum. Şamanlar nasıl transa geçer ve trans halinde neler olur? Genel olarak transa geçme yöntemlerinden biri davul ve danstır. Ancak özellikle Güney Amerika şamanları halüsinojen bitkilerin tütsülerini ve çaylarını da sıklıkla kullanıyor.
Yage olarak bilinen bir Güney Amerika'ya özgü zehirli sarmaşıktan yapılan çay ile trans haline girebilen şamanlar sadece yage'yi kullanmıyor. Şamanların yağmur ormanlarındaki 40 binden fazla çeşit olan bir bitki örtüsüne sahip alanda hangi iki bitkiyi seçeceğini biliyor olması onların bitkilerle konuşabildiğini düşündürtüyor. Yage isimli bu zehirli sarmaşık bilinen en yoğun psikedelik madde olan DMT'yi içerir. Ancak yage tek başına tüketildiğinde midedeki monoamin oksidaz enzimi DMT'yi inhibe ederek reddeder ve hiçbir psikedelik etki oluşmaz. Bunun için şamanlar yage'yi monoamin oksidaz inhibitörü olan başka bir bitkiyle karıştırırlar. Bu bitki birçok antidepresanda bulunan özel bir bileşiği içerir. Ayahuasca adı verilen bu çay, şamanların gözetiminde arayıcılara verilebilir ya da ruhlar dünyasına bağlanmak için kendileri kullanabilir. Bu psikedelik çayın bilinen diğer halüsinojen maddelerden farkı beynin bilinç noktalarını kapatmamasıdır. Aksine beyinde uyanıkken aktif olmayan bazı bölgeleri de aktive ederek bilindik bir bilinç durumunda algılarımızın başka bir boyutta açılmasını sağlar. Haz verici ve uyuşturucu maddelerin aksine şamanların kullandığı bu çaylar bedene hasar vermeyen, bağımlılık yapmayan ve bilinci kapatmayan psikoaktif yardımcılardır. Amazon bölgesinde ve Güney Amerika'nın başka yerlerinde yetişen ve yöre şamanlarının şifa ya da kendi seremonilerinde kullandığı başlıca bitkiler peyote, psilocybe mantarları, Meryem otu denilen çiçekli bir asma, can asması, San Pedro kaktüsü ya da daturadır. Bu bitkilerin kökleri, tohumları ya da kabukları çeşitli şekillerde işlenerek kullanıma hazır hale getirilir ve mutlaka gerçek bir şamanın denetiminde kullanılır. Çünkü bu tür maddelerde karışımda, işlemede ve kullanmada hata yapma olasılığı çok fazladır. Son yıllarda birçok kişi internetten denemeye çalıştıkları tariflerle hayatlarını tehdit eden tehlikeler atlattılar. Günümüzde birçok şaman trans için davul, zil ve trans dansları varken bu tip halüsinojen çaylara gerek olmadığı görüşündeler. Evet, şamanlar tarafından trans için kullanılan kilit unsurlardan biri de çalınan enstrümanlardır. Tipik olarak davul kullanılır. Ancak Güney Amerika'da çıngıraklar da davulun yanında kullanılır. Çıngırak sembolik olarak bizim dünyamız ile, yani orta dünya ile aşağı dünya ya da ruhlar aleminin arasında kurulan bağlantının uyanışını simgeler. Çıngırağın kabuğu evreni, içindeki tohumlar veya taşlar da göçmüş olan ataları temsil eder. Özellikle Peru'da şamanlar, labirenti andıran kıvrımlı bir desenle tasvir edilen, Ancak daha çok bir müzisyenin notaları okuduğu gibi okunabilen Ikaros denilen ilahi dua veya şarkıyı söylerler. Şamanlar insanın günlük yaşamında bilmesi gereken ancak kendi kapasitesiyle öğrenemediği şeyleri bilmekle yükümlüdür. Bir şaman zaman ve mekandan uzak olayları önceden görür. Kayıp bir hayvanın yerini bulur. Balıkçılık ve avcılık için yerleri tahmin eder. Bir şifacıdır. Özellikle yaşamın üç büyük evresinde şaman rehberliği gereklidir bu inançta. Bunlar doğum, evlilik ve ölüm. Örneğin bir kadının çocuğu olmuyorsa şaman göğe yükselir ve ona Omija Muoni denilen ruh ağacından bir ruhu gönderir. Ya da bir ölüm gerçekleştiğinde evrende yüzen ve spatyuma geçememiş ölünün ruhunu alarak öteki dünyaya kadar ruha eşlik eder. Şaman iki halde ruhlarla iletişim kurar. Birincisi gezgin olarak öte aleme geçer ve astral boyutta iletişim kurar. İkincisi ise ruhu kendi bedenine davet ederek posese edilir ve ruhun ağzından konuşur. İkinci durumda ruh tarafından ele geçirilen şaman öfkelenir, mücadele eder ve sonra bilinçsizliğe benzer bir duruma geçer. Ruhu kabul ettikten sonra bir dereceye kadar bilinç kazanır ve onun sözcüsü olur. Bu durumlarda şamanın yaşam fonksiyonları anormal derecede azalır. Şamanların trans halleri kadar ilginç başka bir özellikleri daha vardır. Ritüeller sırasındaki giyimleri. Bir şaman genellikle bir hayvanı, çoğunlukla bir geyiği, kuşu veya ayıyı taklit eden kıyafetler giyer. Boynuzlardan yapılmış bir başlık, kuş tüylerinin olduğu bir bant takabilirler. Kıyafetleri kemiklerle ve çeşitli hayvan sembolleriyle süslenmiştir. Bazı bölgelerde şamanların bir şekil değiştiren olduğuna inanılır. Genellikle hayvan kılığına giren şamanlar özellikle jaguar ile özdeşleştirilir. Ormanda karşılaşılan bir jaguarın ölmüş bir şamanın ruhu olduğuna inanılır. Şamanlar ile hayvan sembolizmi yakından ilişkilidir. Hikayeye göre insanlar hayvanlar ile bir noktada ayrıldılar. Hayvanlar tüm doğa ruhları ile iletişim kurabilirken insanlar ruhsal iletişim becerilerini kaybettiler. Ancak bilincini yükseltmeyi başarabilen her ruh için rehber bir hayvan olduğu inancı vardır. Hayatımızın belli dönemlerinde iletişim kurmayı başardığımız bazı rehber ruhlar ve hayvanlar bize yol gösterirler.
Bu hayvan ruhlarına erk hayvanı denilmektedir. Şamanlar ise sadece tek bir rehber hayvan ile değil, tüm hayvan ruhları ile çalışır. Ritüellerine uygun olarak o rehber hayvan ile özdeşleşebilmek için o hayvana özgü aksesuarlar takarlar. Şaman trans haline geçebilmek için bir davulla tek düze bir ritim tutar. Bu ritim beynin rasyonel kalma eğilimini azaltır ve düşünceleri sessizleştirir. Şamanın tuttuğu ritim onun transın hangi boyutunda olduğu bilgisini verir. Şamanik törenler dışında da birçok dinde farklı bilinç düzeyine erişilebilmesi için def, davul gibi enstrümanların kullanıldığını görüyoruz. Günümüzde Anadolu'da İslamiyet'ten sonra bile birçok şaman geleneğinin hala uygulandığını görüyoruz. Örneğin Mevlid. Eski şaman geleneklerinde biri öldükten sonra şaman ölü evine gelir ve ailesiyle birlikte dualar okurdu. Bunun amacı henüz yeni ölmüş kişinin dünyada olan ruhunu rahatlatıp onun diğer aleme geçişini kolaylaştırmak ve devam etmesini sağlamaktı. İslamiyet'te mevlid geleneği yoktur. Osmanlı tarihinde tekrar başlatılan bu gelenekte ilk mevlid 1910 yılında Bursalı bir fırıncı olan Süleyman Çelebi tarafından yazılmıştır. Kurşun dökme adeti de eski şamanik uygulamalardandır. Şamanizmde buna kut dökme denir. Kötü ruhların kişinin şansını çaldığına inanıldığında o kötü ruhu def etmek için şaman kurşun dökerdi. Birçok başlangıçlar için kullanılan kırmızı kurdele ise şansı temsil eden eski şamanizm uygulamalarından. Mezar taşları yine eski Türk şaman uygulamalarındandır. İslam geleneğinde mezar taşı yoktur. Örneğin Suudi Arabistan'da mezarlara taş dikilmez, dikilse bile boş bırakılır. Mezar taşı Türk geleneğinden süregelmiş bir uygulamadır. Kırkı çıkmak da eski şaman inanışlarındandır. Eskiden doğum olduğunda lohusa ve bebeğin bulunduğu çadıra 40 gün boyunca sadece şaman ve kadının kocası girebilirdi. Çünkü 40 gün boyunca anne ve bebeğin kötü ruhların saldırısına açık olduğuna inanılırdı. Biri öldüğünde onun evinde toplanmak, 7, 21, 40 ve 52. günlerde bunları tekrarlamak yine eski şaman geleneklerindendir. Eski Türk inanışlarına göre ruh bedeni 40 gün sonra terk eder. Şamanizmde ölen kişi evi terk etsin, dünyaya bağlanmasın diye ölen kişinin evinde toplanılarak yas tutulur ve dualar okunarak ayinler yapılır.
Anadolu'da hala birçok yerde meyve vermeyen ağaçlara çivi çakılır ve dallarına nehir taşları koyulur. Şamanizm'den kalan bu gelenek, ağacın içine yerleşmiş olan kötü ruhun kovulması ve ağacın tekrar meyve vermesini sağlamak amacıyla yapılır. Şamanizm kısaca hala gündelik yaşamımızın birçok alanında yaşıyor. Özellikle son zamanlarda tekrar diriliyor. Neo-şamanizm veya Tengri dini olarak birçok insan ülkemizde bu dini tekrar benimsemeye başladı. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?